Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi yedi Kasım dört Aralık haftası Kova burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim ve içtim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli bir hafta geçirirsiniz. Gökyüzü olarak kısıtlanma, e, otorite pozisyonundaki kişilerden baskı görme, bu anne, baba ya da patron olarak da değerlendirebilirsiniz. Özellikle biraz da iş konuları, hizmet ettiğiniz konularla alakalı kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Ama iç dünyanız genişlemeye, gezmeye ve enerjinin yoğunlaştığı bir sürece doğru da giriyor. Şimdi bakalım falımızda neler var? Bu hafta sizleri neler bekliyor? Hemen açıp bakmaya başlayalım. İlişkiler konusunda neyi biriktiriyorsunuz? Sanki böyle sessizliği tercih ediyorsunuz. Arkadaşlar güzel bir fal mı? <laughs> E, ilişkiler konusunda kafanıza takılan konuları biraz iş hayatınıza da taşıyacaksınız. Pazartesi, salı, çarşamba işe adaptasyonda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şöyle bakmaya başlayalım. Şimdi bir kere yedi rakamı var. İkili ilişkilerde sevgi, aşkın yoğun olduğu bir pazartesi aslında sizi bekliyor. Beklenti içinde olduğunuz ilişkilerde e, konu neyse, ne bekliyorsanız aslında olumlu bir sürecin içerisinde görünüyorsunuz. Burada sanki bir oluşum olmuş ilişkilerde, bir şeyler düzelmiş, toparlanmış ve bu toparlanmış olan konulardan dolayı da aslında memnun görünüyorsunuz. Burada e, aile içerisinde ilişkiler sadece eş olarak değerlendirmeyin. Çocuklarla olan bir düzensizliğin toparlanması ya da anne babanızdaysanız şayet onların arasında olan bir ikili çatışmanın düzlüğe çıkması gibi de değerlendirebilirsiniz. Burada e, karşılıklı alıp verme dengesinin güzelleştiği, çevreye olumlu bir enerji yaydığı pazartesi günü sizi bekliyor. Salı günü yalnız burada bir kişinin bir çıkıntı hali var. Yani bir kişi anlamsız bir çıkış yapabilir ilişkide ya da hanenizde bir kişinin anlamsız bir çıkışı, fevri tavırları, agresif tavırları aslında burada çıkı, çıkması, sivrilmesi, hani e, olayın, konunun o kişi üzerinden hayatınıza yansıması gibi bir durum yaşayabilirsiniz. E, belki de eşiniz o gün yaşamış olduğu sıkıntılardan dolayı, dolayı fevri bir çıkış yapacak. Ya da çocuğunuz ya da anneniz, babanız, aile içerisinde her kimse ikili ilişkilerde fevri davranan bir kişiden e, huzursuz bir enerji alma durumunuz söz konusu. Ama bunu da tolere edecek kadar güzel bir pazartesi geçireceksiniz. Hani sanki bugün ne oldu diyeceksiniz ama sonra boş ver düzelir diyerek böyle bir e, ileriye öteleme durumunuz olacak. Fakat e, pazartesi, salı, çarşamba günü karşılıklı görüşme var. Şimdi burada hane içerisinde bir kişiyle fikirsel olarak uyuşamadığınız bir konu ortaya çıkacak. Bu konuyla ilgili karşılıklı görüşme, konuşma var ama siz sanki bu konuşmadan biraz kaçacaksınız.
Konuşulmaması gereken zamansız bir durum ortaya çıkacak. Belki onun bir sorunu zamana bırakılması gerekiyor. Ya da sizin ikinizin arasındaki ilişki ya da aile içerisinde konuşulmaması gereken bir konu ortaya atıldığı için anlamsız yere bir tartışma, bir huzursuzluk yaşanabilir. Burada siz havada, yani bu konuyu çok fazla konuşmak istemeyen olarak çıkıyorsunuz. Yalnız eşiniz ya da bu kişi her kim ise konuyu büyütecek, uzatacak arkadaşlar. Burada böyle çok güzel bir hafta. <clears throat> Çok özür dilerim. Çok güzel bir hafta geçiyor. İşte bu hafta pazartesi, salı, çarşamba dedik. Perşembeye girdiğimiz anda bu kişi kim ise bu hafta hayatınızda hep bir sorunla, hep bir e, huzursuz edecek, rahatsız edecek bir konuyla karşınıza gelecek. Ve bu didiklenme durumu sizi çok rahatsız edebilir. Hani devamlı e, negatif bakan bir kişi belki de, devamlı negatifi konuşan bir kişi. Hani böyle negatif negatif konuşmaları sırtınızda yük yaptığınız görünüyor. Perşembe, cuma bu konularla alakalı yeter artık deme, artık hani böyle sustum sustum ama daha fazla dayanamıyorum deme durumunuz olabilir. Ama buna rağmen susuyorsunuz. Yani buna rağmen gene sanki ağzınıza bir kilit vurmuşsunuz. İleri ileri hareket etmeye çalışırken bir taraftan bu kişinin sorunlarını böyle almış. Hem ilerlemeye çalışıyorsunuz, böyle karda yürüdüğünüzü düşünün zor bir zeminde. Yani e, sizin de kendinize göre sorunlarınız, sıkıntılarınız, yapmanız gereken işler var demek ki, ama bir taraftan da bu kişiyi tutmuş, çekeleyerek, iki yükü bir arada taşıyarak, biraz zorlanarak bu hafta özellikle Cuma'ya kadar, çarşamba cuma arası bu kişinin sorunlarıyla alakalı mücadeleniz var. Hafta sonuna rahat giriyorsunuz, bir denge sağlanıyor ama e, bu konu kapanacak bir konu değil arkadaşlar. Yani bu e, işe de yansıtacağınız bir konu. Hani önünüzü önünüze bakamıyorsunuz sanki. Bu kişinin sorunu her neyse, bu anne babanız da olabilir dediğim gibi. Hani çözülmesi gereken bir konu üzerine devamlı bir uğraşınız olacak. Sizden kaynaklı değil ama sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişiyle alakalı. Onun mücadele etmediği konularda sanki siz elinizden tutmuş, onun önünü açmaya, onun mücadelesine destek olmaya çalışıyorsunuz. Burada e, sıkılıyor musunuz? Sıkılıyorsunuz. Ama elinizle onu tutuyor olmanız da aslında e, destek vereceğiniz ve bu desteği de e, çok iyi şartlarda, iyi şekilde vereceğiniz, o kişi de bundan nemalanacağı anlamına da geliyor. <clears throat> Ama burada e, dediğim gibi bunu işe de taşıyacaksınız. Mesela işinizde bu hafta pazartesi, salı, çarşamba e, bazı karışıklıklar var. Siz sanki çarşambaya kadar işinizle alakalı olarak hep önünüze bakıp işinizi çözmeye, konuları çözümlemeye çalışacaksınız. Ki burada yapmış olduğunuz iş her neyse çok güzel bir aydınlanma, açılma var. Karışmış, geçtiğimiz haftalardan karışmış olan bir işinizi toparlayıp düzenleyeceksiniz. Yollar açılıyor burada önünüzde. Ama çarşambadan sonra işte dedim ya, bu e, hane içerisinde yaşanan kişinin mücadelesinde ona destek verme. Sanki işle bir anda kopuyorsunuz, işi oluruna bırakıyorsunuz, bu tarafla ilgilenmeye başlıyorsunuz. Bu hafta biraz çarşambaya kadar belki işlersiniz ama çarşambadan sonraki süreçte genelde hane içerisinde yaşanan konu ya da bu kişi her kimse hanenize yakın, onunla alakalı mücadele ettiğiniz görünüyor.
Bir de e, salı günü zannedersem, salı günü e, karışık bir işle alakalı önünüze güzel bir haber gelecek. Karışık olan bir işiniz. Bu işinizle alakalı bir anahtar alıyorsunuz. Yani bir başlangıç, bir açılış, bir şeyin düzene konmasıyla alakalı. Biraz silik görsellerde çıkıyor. Yani çok da emin olmayacaksınız ama bu sizin önünüzü aydınlatacak. Burada bu yaşanmış olan gelişme neyse yanında küçük küçük paralar da var. Önünüzü açacak bir gelişme olarak çıkıyor. Şimdi bir de buradan bakalım neler var. Böyle yayıla yayıla. İç dünyanızı görüyorsunuz arkadaşlar. Hep içinize atıyorsunuz. Dedim ya, bu hafta böyle sanki söyleyeceklerinizi bile içinize atıyorsunuz. Hani konuşmanız gereken şeylerde bile yutkunuyorsunuz. Kalbiniz şişmiş, daralmış. Yani e, söylemem gerekir deseniz bile sanki karşı tarafı kırmak istemeyeceksiniz. Eleştirirken bile kibarca eleştireceksiniz. Burada hani böyle hep çevrenizdeki insanları düşünme isteği yoğun bir şekilde var. Ve bu çevrede düşündüğünüz insanlar da aile yakınlarınız olarak çıkıyor ya da sevgiliniz olarak çıkıyor. Yani en yakınınız gibi düşünün. Şimdi burada da aynı şeyler geçerli aslında. İnsanların kafaları yok, bedenleri var. Yani ne yaptıklarını, nereye mücadele ettiklerini bilmeyen, devamlı aynı şeyleri yaşayan insan grubu içerisinde böyle bir kenara çekilmiş, sanki şişme bir e, sandalyede oturuyormuş gibi böyle hani e, bulunduğunuz zemine de aslında çok güvenmediğiniz ama çevrenizdeki insanların durumundan da kendinize feyz aldığınız bir hafta aslında. Çevrenizdeki insanların kafaları yok, yani düşünemiyorlar, olanı yaşıyorlar ama siz sanki kenarda durmuş düşünüyorsunuz. Bu sürecin böyle gittiğinde farkındasınız aslında. Yapılacak, çok emek verilecek bir şey yok kendinizle alakalı. Sanki bekleyiş sürecindesiniz ama bu bekleyiş süreci de sizi rahatsız ediyor. Yani altınızda şişme bir sandalye her an patlayabilir aslında. Bu kaygı, bu korku var. Ee, bu hafta bu konularla alakalı mesela şunu söyleyebilirim. Oluşum içerisinde olan bir konuda bir gerginlik yaşayabilirsiniz iş yerinizde. Bir oluşum olmuş, onunla ilgili gelişmeler olacak ama bu gelişmeler yaşanmadan e, orada bir, bir şey patlak verecek. Yani bir e, sürecin devam etmesini engel olacak bir çizgi var orada. Hani o çizgiyi de aşmak zorunda kalacaksınız. Aşılmaz bir çizgi değil ama süreci sekteye uğratacak bir konu gibi görünüyor. İş konuları burada zaten gördüğünüz gibi e, burada geri geri gitmek istemiyorsunuz ama ilerisi için de çok umutlu değilsiniz. Bu hafta arkadaşlar aslında şöyle, elinizi kaldırıp ben buradayım diyemeyeceğiniz bir hafta olduğunu düşünüyorum. Burada elinizin üstünde bir baskı var. Yani iş yerinde isteklerinizi, düşüncelerinizi, kafanızda olanları söyleyemeyeceğiniz bir hafta. Burada otorite baskısı belki bu anlamda üzerinizde olacak. Hani bir şeyleri konuşmak için erken diyecek belki karşınızdaki kişiler. Ya da para almayı düşündüğünüz yer diyecek ki şu an durumum yok gibi gibi düşünün. Bu hafta aslında e, beklentilerinizi dillendiremeyeceğiniz, sadece olanı yaşayacağınız bir hafta bile diyebilirim aslında.
Aile konuları hafta sonu için iyi. Hatta burada küçük paralar oynuyor. Çocuklarla ilgili bir görsel göremedim aslında. Bunlar küçük küçük etrafta geziyorlar olarak görünüyor. Şimdi bir de bu hafta eğer yeni bir işe başlayacaksanız karışık bir işe başlıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Yani iş yeri karışık. Bu karışıklığın içerisinde belki de e, bir süre olayları izleme durumunda kalabilirsiniz. Hani bu hafta dediğim gibi e, izlediğiniz, bekle, beklentilerinizin karşılanmasını beklediğiniz bir hafta bile diyebilirim arkadaşlar. Neyse, güzel olanları alalım, kötü olanları da evrene gönderelim. Güzel olanlar sizi bulsun, keyfiniz, saatiniz yerinde olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.